Merhabalar efendim. Silsile-i Aliye büyüklerinden Bayezid-i Bistami Hazretleri buyuruyor ki, insanda iki türlü hastalık vardır. İki türlü hastalık. Birisi küfür hastalığı, diğeri de günah hastalığı. Bu iki hastalığın da iki tane ilacı vardır. Birisi kelime-i tevhid, küfür hastalığının ilacı kelime-i tevhid okumak ve günah hastalığının ilacı da istiğfardır buyuruyor. Her Müslümanın, her müminin mutlaka muhakkak her gün istiğfarı ve kelime-i tevhidi çok söylemesi lazım. Ve İmam Rabbani Hazretleri Mektubat-ı Şerif'te hep kalbin tasfiyesi, nefsin de tezkiyesi buyuruyor. Nefsin tezkiyesi, nefsin nihai hedefi nedir buyuruyor? Nefsin nihai hedefi insanı küfre sokmak, yani kafir yapmak. Peki kalbin kiri nedir? Kalbin kiri de günahlardır. İnsan haram işledikçe, mekruhları işledikçe, günahları işledikçe kalpte hep siyah noktalar oluşur ve simsiyah kapkaranlık olur kalp. Kalp kararınca bu kalbin temizlenmesi için istiğfarı çok söylemek lazım ve nefsin de küfür hastalığından kurtulması için kelime-i tevhidi çok okumak lazım. Kelime-i tevhidi her gün bin kere, iki bin kere, beş bin kere okumalı. yetmiş bin defa bir insan kelime-i tevhid okursa her yüz tanede bir de Muhammedur Resulullah dediği zaman yetmiş bin kelime-i tevhide biz hatmi tehlil diyoruz. Bir hatmi tehlil okuyup da bunu başta Peygamber Efendimiz'e, bütün peygamberlere, silsile-i aliye büyüklerine, evliya-i kirama ve vefat eden bir zata da hediye edersek Allahu Teala imanla gittiyse o vefat eden zatın günahlarını dahi affeder buyuruyor efendim.